Salam dostlar, bugün sizlere YouTube'da videolarınıza nasıl anket koya bilirsiniz onu göstereceğim. Vaxt keçmədən videomuza keçək. Öncelikle bir browser'e giririk. Gördüğünüz gibi ben Opera'ya girdim. Bundan sonra böyle yapıyoruz. Kanal olan yere giriyoruz. İçerik oluşturucu stüdyosu. Buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan video yöneticisi diye bir yer var. Oraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar, buraya girdik. Buraya gidenden sonra biz hansı videonuzu istəyirsinizsə ona anket koya bilirsiniz. İndi mən göstərim sizə. Məsələn, mən buna yeni qoyduğum videoya anket qoymaq istəyirəm. Bunun üçün düzenle diye bir buton var. Ona basıyorum. Bastık. Gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Mutlaka sizde de böyle bir yer açılmalı. Görün buradan arkadaşlar kartlar diye bir yer var. Kartlar. Ona bastık. Açılır. Gördüğünüz gibi bu videonuz burada da kart ekle var. Kart ekle. Kart ekle. Kart ekleni basıyoruz. Video veya oynatma sesi. Ankettir. Buradaki anket. Siz ben anket koyacağım. Siz isterseniz kanal, başka bir kanalı koyabilirsiniz. Ben anket koyacağım. Bağlantı. Video ve oynatma listesi de koyarım. Ben anket koyacağım. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir şey açıldı. Anket sorusunda ben yazacağım. Yazayım. Videonu beğendiniz mi? Ben böyle bir soru koydum. Videonu beğendiniz mi? Seçenek: bəli, xeyr. Gördüğünüz gibi isterseniz başka bir seçenek de ekleyebilirsiniz. Buradan kart oluştura bastıktan sonra gördüğünüz gibi burada böyle bir şey çıkacak. Bunu basındığında gördüğünüz gibi böyle. Videonu kim beğendiyse bəli basacak. Kim beğenmediyse xeyri basacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Başka videomuzu izlemek için kanala abone olmayı unutmayın. Videomuza like atın. Başka bölümde görüşürüz.